Avukatla konuşuyorum. Alo. Nasılsın, iyisin? İyiyim, sağ ol. Allah'a şükür. Yok, aramadılar daha. Dün işte olaydan sonra anında bu çıktıktan sonra aradılar, bir daha aramadılar. Yok, çevre sakin, temiz göstermeye çalışıyor. Tek pislik bulamadım. Sadece sağdan bu daha önce... Ha? Ya dur anlatayım bunu. Daha önce bunun açtığı gecekondudan park kafe açtığı yerde, daha önce arkadaşının balkonuna dadanan arkadaşının kafecilik yaptığı yerde, ondan sonra gelen ve köpeklerle baskı için el aleme sopa, beyzbol sopası da, daya veren ve hayvanlarını panjurma evimin önüne dayatan boklarını sürekli kanserli öldükten sonra onun yerine geçen kızı bir köpek edinmiş. Tabii ki bu işkence için sürekli avlatıyor. Tek rahatsızlık o. Sırf havlatmak için getirmiştir onu. Yok ya, eminim bu <laughs> ilk başta böyle cana yakın gözükmeye çalıştı. Sonra anası da geldi. Böyle nöbetleşe değiştiriyorlar. Yok, pek fazla müşterileri yok. Nasıl e, hayatlarını kazanıyorlar bilmiyorum. Tek amaç budur, şamata. O hayvanı getirme nedenleri. Yok ya, sık sık yapmıyor. Sadece hareket yapmadığım zaman, yatıp dinlenmeye çalıştığımı anladıkları zaman bastırıyor da bastırıyor, bastırıyor da bastırıyor. Ona da şükür yani. Daha önce tonla hayvan getiriyordular buraya. Bir uzansam anında penceremin karşısında vavablar vavablar. Yok, çok ufak bir köpek. Süs köpeği. Fakat getirilme amacı bu. Kesinlikle beni gaza getirmek.
Geceleri de yapıyorlar. Başkaları geliyor, beraber koro yapıyorlar. Bunun babası kaç kişiye beyzbol sopası dayattı. Pardon, day- dağıttı. Ee, yeni kalktım, biraz dilim sürçüyor. Pardon. Evet, karşıdan sırıtarak seyrediyordu hem de. Kafamı parçaladılar ve iki hafta böyle başım müthiş ağrıyordu. Evet evet, sürekli baskı yaptı. Sonra bir hayvanlar getirmeye başladı. Demire bağladı. altı yedi posta bok yiyorduk. Ki o Park Kafe'nin ilk başlangıcı, ilk orada duran Fuat Avni Orhon'du. Kime ait belli oluyor buradan. İki günde gecekondudan Park Kafe'ye dönüştü. Tamam. Öyle hayvanları böyle dadası dalıyor ve bok altı yedi posta bok sadece o bağladığı hayvandan kaldırıyordu. Panjurumun üstüne kadar hayvan sürüyordu be. Bir açıyordum panjurumun üstüne pat çat sıçtırdılar kaç kez oraya panjurun üstüne. Ne zaman kaşı açsam panjurumun üstünde, penceremin üstünde kediler ve bu da dolaşıyordu etrafta. Sonra kanserden öldü babası. Yok yok, bu biraz böyle dost gibi görünmeye çalıştı baştan. Sineklerden rahatsız oluyormuş falan filan diye. Ben de ona sinek aleti aldım. Şimdi bu işlerle uğraşıyor işte. Her gün her gün her gün getiriyor o köpeği avlama. Kötü bir insan olduğunu zannetmiyorum. Onu yöneten bir erkek var. Bunların hepsi böyle. Norveççe'de halik diyoruz biz onlara. Buradaki ismi ne? Dur bak, pezevenk galiba. Onunla, on, o getirdi köpeği. Yani isterseler yapmasın, kesin şiddete vuruyorlar. Ne yapalım, dayanacağız. Ses aleti açtım orada. Önce onların parazitlerini temizleme aleti e, sesi açtım. Şimdi köpek susturma sesi açtım. Dayanacağız, yapacak başka bir şey yok. E, hadi kolay gelsin sana, hayırlı işler. Bilmiş ol yani, böyle bir durum var. Sürekli yeni yeni durumlar yaratıyor bu Özdemirler ve Orhonlar.
Evet, bu milletin e, işi bu, mesleği yağmacılık, akbabalık. Şimdi masum görünecek. O burnumuzu uzattık. Anında kara kedriye. Sana mı havlıyordu lan sürekli? Sen nereden bir gün aniden ortaya çıktın? Kakadır diye kulağı kucağına getirdikleri gibi. Toksoplazmalı kakadır diye etrafa hep. Nereden çıktın be? Kakadır diyenin ilk Samsır'daki yazından. O or oraya kurulacaksın, emdireceksin. Oraya pencere açık mı? Çeksin diye. Tabii açık değil. Ben kapattım sabah. Böyle açıyordum pencereyi. Altı yedi kedi buradan. Hancarumun üstünde. Orada. Veya orada. Hepsi orada kanalda oturarak, sıçarak parazite boğuluyorduk sonra. Bir sürü pislik vardı orada. Toksoplazmalı kakadır diye. Aynı tip yine köpeğinle damladı. Bu kaçıncıydı? on dört bin doksan yedinci hayvan sahibiydi. Yeni ortaya çıkan, yeni gördüğüm suratlar, yeni köpekler. on dört bin doksan yedinci. Bir tane daha yeni var. Bu on beş bin dördüncü oluyor. Tümü masondur. Hiç şüpheniz olmasın. Ve pislik gazı göremiyorsun. O eskiden değil. Sesimi duydum. O eskiden değil. Bunlar masum melek. Ee, sadece arkadan yönetiyor. Hayvanların getirilme nedeni bu.
Bir hayvan kafe değil orası. Bunun için geliyorlar. Vika. Kaç tane beyzbol sopası yedim oradan dağıtılan. Kafamı kırdı kırdı, tam yakaladım, ee, o kanserden ölen sahibi ayırdı. Kaşın ulan kaşın. Kaşın lan kaşın, dök hepsini oradan. Rüzgarla gelir. Şuraya bak, hayvanlarının nasıl parazitli olduğuna bakın. Bakın bakın bakın. Ne kadar parazitli olduklarına bakın. Hepsini döktü oraya. Çünkü evinde döktürmeyecek. Hiç susmayan hayvanlar için yapınca ben ortaya çıktım. Onun için böyle ses koydum. Duymuyor bile belki. O parazitlerine, kulaklarına sağır olmuşlardır. O deforme kulakları sarkan böyle, ne işe yarıyor bilinmeyen, tek yaradığı iş parazit üretmek.